Zeynep'ciğim selamlar. Sevgili Tuğba'ya bir sorum olacak. Çok iyi bir anne. Her şeyden daha önemli olan o duyguyu yaşaması ve hissetmesi, çocuklarına bunu net bir şekilde aktarması. Bundan dolayı hep kendimi şanslı hissettim. Çocuklarının her biri bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurlardı? Ömer'e ne derdi? Neda'ya, Leyla'ya hangi şarkılara layık gördü?
Oo. Oo.
Merak ediyorum. Sorum bu.
Çocuklarım bir şarkı olsa.
Volkan'a çok selamlar. Çocukları öpüyorum.
Leyla'nın hani bir tane Hadise'nin şarkısı var ya, işte prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sayarım diye bir şarkı var.
Baba evinde. Evet.
Bu kesinlikle Leyla'yı anlatan bir şarkı olabilir.
Leyla tam bir hani özgürlükçü, kafasına buyruk.
Leyla özgürlükçü kafası ve yani evde prensesler gibi. Neda'yı ajitasyon sevdiği için ona şöyle bir şarkı buldum şu an. Annem anne. <laughs>
Neda biraz fazla yapışık Tuğba'ya, değil mi?
Evet, acayip.
Çok düşkün annesine.
Çok düşkün bana. Ömer'inkini düşünüyorum. Çok rahat bir çocuk Ömer. O yüzden hani böyle boş vermişim, boş <laughs> vermişim diye.
<laughs> Çok iyi ya.
Boş vermişim dünyaya. Çünkü Ömer'in çok çok kullandığı bir laf çünkü.
Kafa rahat.
Boş ver anne ya, boş ver anne ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten böyle.
Çok zor bence bir soruydu. Çok da güzel cevapladın, helal olsun.
Neda'nınki ve Leyla'nınki bir hazırda vardı çünkü.
Var mıydı?
Onunla biz hep bir şey yapardık. Hani ablamla falan da.
Konuşur muydunuz?
Evet, konuşuruz, dalga geçeriz.